Şimdi de Kırıkkale'de diyetisyen Sayara Özdemir'in yanındayız.
Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Kırıkkale'deyiz ve yanımızda özellikle sağlığıyla ilgilenenler, beslenmesine dikkat edenler ekran başına diyelim. Çünkü diyetisyen Sayara Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Sayara Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Şimdi Sayara Hanım, röportaj öncesi bizler sizleri tanıdık ama istiyorum ki izleyicilerimize de bir tanıtmış olalım.
Evet.
Kimiz, ne zamandır bu sektördeyiz?
Şimdi şöyle, ben diyetisyen Sayara Özdemir. 7 yıldır bu sektörün içindeyim. Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'nden mezun oldum. Meslek hayatımı ilk Bursa'da başladım. Ondan sonrasının devamında Kırıkkale'de burada devam etmekteyim.
Özellikle de kadınların yakındığı konuların başında gelir kilo problemi. Kadın, erkek, çocuk hepimizin ortak sorunu olan bir konu. Beslenme ile ilgili merak ettiklerinizi sağlıklı beslenme uzmanı diyetisyen Sayara Özdemir'e sorduk.
Nasıl bir programdan geçiyoruz? Neler bizi bekliyor?
Hı hı. Şimdi bize bir danışan başvurduğunda tabii ki kendilerini öncelikle ben tanımaya yönelik bir form oluşturuyoruz.
Hı hı.
İşte hastalık öyküsünü alıyoruz. Geriye dönük ailede soy geçmişte herhangi bir hastalık etkeni var mı? İşte şeker hastalığı, kolesterol diyelim, bunlardan biri yine diyabet hastası eğer ona göre sorguluyoruz.
Hı hı. Hı.
Bu sorgulamalar bittikten sonra eğer devam etmek istiyorsa programa ödevlerim oluyor. Ödevlerden birisi mutlaka bir dahiliye uzmanına gitmesini istiyoruz.
Hı.
Dahiliye uzmanı neden gönderiyoruz? Çünkü kilo alıp vermeyi etkileyen bazı fizyolojik sebepler vardır. Altyapıda bazı kronik hastalıklar bu süreci etkileyebiliyor. O yüzden önceki bir dahiliye uzmanına yönlendiriyorum.
Hı hı.
Onların muayenesinden geçiyorlar. Gerekli tahlilleri yapıyor hekim. Sonrasında o tahlillerle birlikte bana geliyorlar.
Hı hı.
Onun dışında yine besin tüketimi tutturuyorum. 3 günle bir hafta arasında işte yediklerini içtiklerini bir şekilde bana oluşturuyorlar. Dolayısıyla bu ödevleri tamamladıkları zaman bir hafta sonra kendilerine diyet programı oluşturuyoruz.
Hı hı.
Onunla beraber ayda tabii ki takiplerimiz düzenli olarak her hafta olmak üzere devam ediyor.
Ayda, her hafta olarak devam ediyor.
Tabii her hafta. Ben her hafta kabul ediyorum. Yani 2 seans 2 kontrol. Yani ayda mutlaka 2 kere hastanın listesini revize ediyorum. Tabii ki bu bireyseldir.
Çok güzel.
Parmak izi gibidir beslenmede. Yani kişiye göre o anda kişinin tedavisi neyi gerektiriyorsa ona göre bir yol çiziyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani size uyguladığım bir programla ya belki sizin uyguladığım bir program tabii ki farklı olacaktır.
Yani ben direkt çıkıp gelip Sayara Hanım sizden bir program istiyorum diyemiyorum.
Hayır, alamazsınız.
Bu şekilde değil.
Yok, yok.
Tam tersi ilk önce A'dan Z'ye bir kontrolden geçmem gerekiyor.
Yok. Tabii ki bir sorguluyorum. Kesinlikle öyle.
Akabinde bir programa tabi tutuluyorum ve bunun da rutin kontrolleri oluyor.
Hı hı.
Sadece kilo verme değil, kronik hastalıklarda beslenme şekilleri önemli rol oynuyor diyen uzmanımız, bakın hangi önerilerde bulunuyor.
Peki Sayara Hanım, burada nasıl bir hizmet veriyoruz? Bizim hizmet alanlarımız nelerdir? Çünkü diyetisyen deyince akıllarda ilk önce gelen kilo vermek kısmı oluyor ama aslında durum böyle değil.
Evet. Evet.
Sağlık eşittir diyetisyen diyoruz. Neler geçiyor?
Şimdi şöyle, tabii ki popüler kültürde sadece kilo vermek deyince insanlar diyetisyene başvuruyorlar ama tabii ki de kilo almak da bununla beraber. Onun dışında yine kronik hastalıklarda beslenme, emziklilik, gebelikle beslenme, yine onkolojik hastalıklarda beslenme de bu anlamda, yine çocuk grubu, ergenlikte beslenme de yine verdiğimiz hizmetlerden biri diyebiliriz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Sayara Hanım.
Rica ediyorum. Çok memnun oldum ben de böyle bir şey yaptığınız için.
Ben de çok memnun oldum. Bizleri ağırladığınız için, tatlı muhabbetiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs>
Evet sevgili izleyicilerimiz, bizler kaldığımız yerden sektörel turumuza devam ediyoruz.